Evet, marketçilik.
Evet, bu güzel oyun. Hem de bakkal.
Merhaba. Bana iki tane yumurta verir misiniz?
Merhaba. Tamam.
Bir tane de Google Play kartı alayım. elli liralık.
elli iki lira.
Evet. Bir tane de Lay's verin o zaman. elli beş olsun.
Tamam.
Teşekkür ederim.
elli beş lira verir misin bana la? Hadi. elli beş.
Buyurun.
Tamam. Teşekkürler ederim. Sana da beş lira vereyim.
Sağ olun. Bir tane de o zaman Ülker beyaz çikolata alayım.
Dizelim onları, tamam mı?
beş lira daha alayım. Tamam. Teşekkür ederim.
Diziyorum.
Bu Google Play kartları nasıl? Güzel mi bari?
Bu güzel de ama oyunlar, kitapları, filmleri al.
Hmm, yumurtalar peki taze mi bu yumurtalar?
Bu yumurtalar tabii ki taze. Haşlayabilir, menemen yapabilir veya da da haşlayabilirsiniz.
Pe- Peki bu mu- sütler taze mi?
Evet, bunlar taze. Bu çilekli kızlar için ve muzlu erkekler için.
He, teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam. İyi günler diliyorum.
Tamam.
Hoşça kalın.